Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni sezon videosunu ve biraz videomu yine yayınlayacağım. Mesela erken yayınlamayı düşünüyorum. Bayağı oldu. Çünkü bir sezon üstüne bir sezon daha yüklemişim. Yükleyeceğim. 5 dakika var. Önceden açayım. Konuşayım. Ve başka bir hesaptan oynayacağım. Ama bir dakika kala bu hesabı geri döneceğim. Hemen Last Piper hesabı.
You can't make me!
Aa, çok istiyorum. Çok heyecanlıyım yeni sezon alacağıma.
Oh, one for the collection.
Bakalım. Tamam. 4 dakika var. Bir iki maç yapalım. Abim de birazdan yine gelecek benim oyuna, yani önceki sezon gibi. Sadece şu anda işi var. Birazdan gelecek. Benim arkadaşlar 27 rütbe oldu. Yani bunca zamanda yapamadığım şey. En son 23'tü. Şimdi 25.
I low-key want to win this game.
Edgar'ım da Edgar diyorum. Spike'ım da 20. Onu bayağı oynamadım çünkü. Güzel. Öyle kıralım. Böyle bitirdik. Edgar kasma videosu gelecek. Yeni bir hesap açtım ondan. Edgar aldım. Onun videosunu getireceğim. Çok geç. Aa arkadaşlar, Berry geldi oyuna. Berry geldi.
Epic.
Oyuna Berry geldi.
Sour, not sweet.
Gördüğünüz gibi.
Enjoy your defeat. Great. Time for more humiliation.
Ona yok artık. Berry'i açtım.
Great. Time for more humiliation.
Tamam. Benim de var.
Epic.
Abi ya. Şöyle dörtlü basalım. Neyse. Hemen hesabıma dönüyorum arkadaşlar. Hemen. Az önce bir maç yaptım hesabımdan.
Here comes an extra scoop of berry
Ama Star'dasına bir şey gelmedi. Değil Candy. Bugün beri açtım işte sandım, o yüzden 50 oldu. 1000 olmamıştı. 965'ti. Ben burada Mandy açacağım. Ama bu sezon açamam. Bu sezon açmam imkansız olabilir. Diğer sezon artık şey açabilirim. Sandy artık. Ben bunu bekleyemedim. Ve bekleyemeyeceğim de artık. Yani ben artık beklemek istemiyorum çünkü bayağı bir şey yapıyorum kendime. Bir dakika var. Böyle bekleyeceğim ben. Arada beğenip abone olmayı unutmayın. Çok stresliyim. Bir dakika 30 saniye. Arada abime de sesleniyorum. Size de söyleyip abime de sesleniyorum. Bir dakika 20 saniye. Tamam arkadaşlar, biraz seslenmeyeceğim. Bir dakika. Çok heyecanlıyım. Param gidiyor çünkü. <laughs> Brawl Pass çekilişi ya 2000 ya da 1500 abonede olacak. O yüzden abone olmayı ve beğenip paylaşmayı da unutmayın. Yanlış söyledim. 45, 44, 43, 42, 41, 40, 39, 38, 37, 36, 35, 33, 32, 31, 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24. Yoruldum. Evet, onu seslen. Yani 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ne? M sezonu. M sezonu geldi ve Plus'ım etki... What? Ne? Yeni sezon. Hemen alkışlayalım.
Hemen abim gelsin. Onunla birlikte plus alacağız. Tamam ya. Ben abimin yanına geldim. Yeni sezon çok heyecanlı. İlk önce alacağım. Alayım mı? Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık. Bir dakika ya. Hemen alayım.
Ama ben de
Geldi arkadaşlar. Ne? Ne? Yine arkadaşlar bu önceki sezon da oldu. Abi ya. Şaka mı?
Bana.
Gelecek de
Arada bana.
alamam. Beklenmesi lazım ya biraz. <laughs> Arkadaşlar ben yok. Dünyada ben no. Dükkana girelim. Evet tamam. Yükleniyor farkındayım. Şu anda yükleniyor zaten. Elmasa bakarsak yüklendiğini görürüz. Demiştim. Bayağı 16'ya geldik. Birazdan açarız. Hemen abimi alalım. Bayağı bir hesabım var. Hemen. Arkadaşlar. Abime de aldık. Hemen hesabıma döneceğiz. Kapak fotoğrafı bu arada çok güzel.
My canvas. Time to do.
Şimdi mi açalım video sunumu?
Hı?
Video sunumu açalım star hediyelerini şimdi.
Videoda bence.
Sonu diyorum yani video kapanacakken. Son dakikaları işte.
Sonra Star hediyelerini bence sakla. Başka bir video yaparız.
Hayır. Hadi ben Berry ile oynayacağım.
Here comes an extra scoop of very
Neden?
Ne? Ne aldı?
Bir dakika arkadaşlar.
Eat right.
Evet arkadaşlar. Geldik. Video kapanacakken.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Hey! Kedi. Aha yedi kabloyu yedi. Seni gidi gidi. Sen şimdi mi açıyorsun story deliğini?
Belediyelerine en son
Hı. Benimle birlikte mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ben bekliyorum. Sana 7'ye kadar gelmiş mi? Sana kaça kadar geldi? 17.
10.
16. Tamam. Gel bakayım sen gel. Arkadaşlar size kedimi göstereceğim. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Bebek yeni doğdu. Bir 4 aylık, 3 aylık veya kedim. Pero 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 pe. Beni görmeyin. Gördünüz bile ama neyse. Saçım çok dağınık. O yüzden görmeyin. Gel gel. Kedimi çok seviyorum. En sevdiğim kediler. Ama benim bayağı bir kedim var. Bir tanesi kayıp.
Hadi birkaç maç yapalım ne olur.
Evet.
Here comes an extra berry.
10 dakikayı geçti. He doğru. Şimdi
Yeni hiper şarj aldım.
ne?
Korkabilirsin.
Ben bugün Colette'i alacağım hiper şarj. Sonra birisini fullleyeceğim. Hı?
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
Şöyle bir atayım sana. Aa! Abi ödüm koptu.
We don't make mistakes, just happy little accidents.
Ben kedimi seveceğim artık. Ay yapma ya.
Hadi.
Sweet and sour.
Oha, orada canı bayağı güzel. Kaçmayacağım.
You don't make mistakes.
Biriyle oynamak biraz zor.
Başkasıyla oynamak kazanalım.
Ain't no valley low enough.
Tamam hadi hadi. Hadi hadi kıyak. He, bende Mr. P de vardı.
I'm gonna catch you!
Tuvaletimi alacağım. Bana alma diye. Aa, kedi telefonumu yiyor. Oyna sen oyna, tamam mı? Bugünkü story'imi sen açsana. Kim bilir ne geliyor.
Sarı değil sarı sarı da.
Ne?
Kedi de sarı sarı yazıyor.
Aa,
Ben 9. seviye yaptım.
ben yapmadım.
Bir bıraksana. Bakalım birisini öldürebilir.
Ah!
Bir bıraksana ne?
Kaçabiliyorlar ama. Aa, ısırma. Beni ısırma. Çizme, acıyor. Kedi beni öldürüyor. Bir şey olmadı ki, hesaplaş. Kedi de işte.
Look, my favorite brawler!
Hayır ya, benim görev yapmam gerek. 50. şey olmak için. En azından görevlerimin bazıları kolay. Hiç aşamalıyla uğraşmayacağım arkadaşlar. Aa, anladık.
I'm gonna chase you!
Niye çevrim dışısın?
I'm gonna find you!
İnternet mi? 154 saat bekleyeceğiz şimdi seni. Şimdi benim görev yapmam gerek. Çiftte oynayalım. Bir tek aşamalı oynamayalım. 9 düşman yok etmem lazım 5 tane daha. 5 savaşta Sam'le kazanmam lazımmış. 10 savaşta 10 kez de tekrar oyna. 8 savaş kazan. 10 100, 100, 160 bin hasar ver. 60 bin hasar ver. Poco ne alaka? Abi Poco'yu seçme. 53 karakterim var ama Kov. Sen deli misin?
Bugün her şey yiyor bu. Aa. Vurun kafana, geçireceğim. Geçireyim mi kafanı? Geçireyim mi? Geçireceğim şöyle şöyle bir şey yapacağım sana. Kafana bir geçireceğim. Ben şu anda kimle konuştuğum bile belli değil. Kediyle mi senle mi sizle mi konuşuyorum? Aa, kafam çok dağınık.
Hı?
Hadi.
I'm gonna chase you! I'm gonna find you.
F. Seni yerim ben oğlum. Seni ben bitiririm. <clears throat> Abimle aynı evde yaşıyorum.
Wow.
<laughs> Kedi bana bakıyor. Kedimle aynı evde yaşamıyorum. Polat mı Polak mı?
This is so cool!
Colette bağırma. Şu kaza geçirdi. Ana. Ay öldüm ya. Pearl yüzünden hepsi ya. Sinirim bozdu Pearl. Pearl.
Yeah.
Pearl.
Oh.
Ha. İşte o sinirim bozdu. Yanında da bir tane daha çocuk var.
Kesinlikle güçlü. Ve öldüm. Ah ölme.
İnşallah güçlü kedi. Gibi bir de.
Alsana Eren o güçlüyü.
Almayacağım çünkü öleceğim. Yani geleceğini anlayabiliyorum ya.
Öldüm öldüm. Öldüm.
Ölmedi. Ölmedi.
Bekle beni. Tamam.
Tamam hadi. Tam bu Z-Boost'ta görmeyecek. Kendimi öldürdüm. Aa, ölmek istemiyorum.
Bekle ben hızlı alabilirim ki. Üçüncü olmamalıyız.
Üçüncü sıfır kupa.
Sana. Bana değil.
Ay herkese.
Tamam. 3 puanını ben öldüm.
Aksi
Sen al 3 puanını.
herkese sıfır kupa.
Hayır ben eksi yiyorum burada.
Ben 27 rütbeyim Edgar'la. Üçüncü olurken sıfır kupa.
Hayır değil.
Evet.
Bir daha var mı?
Varım. Yokum. İddiasını yokum ama öyle olduğunu biliyorum.
Ben bir şey yapmadım. Yay! İlk görevim bitti.
Herkesi biz öldürmüşüz.
Ne?
10 kişi var oyunda. 6 kişi sen, 4 kişi ben.
400 şey kazandım. 400 şey. XP.
I'm gonna chase you and I'm gonna find you.
Ne? Acını bingo, bingo, bingo.
Maç daha var. Videoyu bitireceğiz. Ama bitirmeden önce şeydi. Destansı olarak hangi karakteri aldığımı bana yorumlarda yazın.
Hemen Semim'i alalım. Biraz konuştuk biz bir şey falan. Sem'le oynayacağız. 10 kez tekrar oyna. 10 kez. Tamam mı? Tamam mı? İnşallah.
10 maç mı?
10 kez tekrar oyna. Galiba. Neyse uzun video olsun. Bana ne gerek. Karnelerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Karnelerinizi yoruma yazın. Çok merak ettim. Kim takdir aldı? Ben takdir aldım. Evet arkadaşlar.
Yardım et.
Asa vermem lazım. O yüzden Pem'i seçtim ama Pem'in canı da yok.
Yardım et. Eren yardım et. Nasıl öldürüyor?
Ben de burada arada savaşıyorum değil mi? Ben de varım dünyada.
Kaç o zaman adamı öldürmeye çalışma.
Tamam da benim kasmam gereken şey kasmam. Vuruş kasmam. Bize nasıl oluyor bu?
Üçüncü ve dördüncüyüz.
Üçüncüyüz, dördüncüyüz. Essem'le daha çok hasar veririm bence. Çünkü hasar veremedim. Sıfır.
Let's go beat up some bots.
Ben hasarlar benim karakter. Kesinlikle. Hayır. Kupam düşmüş. Abimle hala aynı evde yaşadığımdan şokum. Annemle niye aynı evde yaşıyorum? <laughs> 16.
All right, Jabbers, let's do it.
Şöyle ultisini atalım. Sonsuz ulti. Sanki hiper şarj alsaydım keşke. Vurma Aksa, vurma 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 diyorum ben sana, değil mi? Niye tekrar oynayamıyorum ben? Tekrar oynayamıyorum değil de bas. Bak asalığı bana bırak lütfen. Lütfen. Lütfen ve lütfen. 10 maç birinci olacağız. Aşk. Kedi merk. Atı.
Bekle.
Videoyu uzatmak istemediğim için durdurayım dedim. Hazıra bastı bile.
10 maç yapacaksın. Yani ne uzatmaz.
Yok yani. Seni beklemekle. Tamam bu bitsin arkadaşlar. Ben maça başladığımızda size geri dönerim. Ya yine geri dönerim dediğimde 10 10 da 10 oluyor ya. Sinir bozucu şey.
Şimdi şey bu.
Let's go beat up some bots.
Arkadaşlar şey, ben bir tane destansı karakter, bir destansı karakter almamı istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi destansı karakteri alayım? Hayır ölme. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi ben şu 5 maçı bitireyim. Sonra hemen star hediyelerine dönelim. Ve size bir şey diyeceğim. Ben istediğiniz bir destansı karakter varsa yorumlara yazın. Evet, yorumlara yazın. Ve hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, 20 dakikada uğraştığım şeyi bitirdim. Ve önüme Star hediyesi geldi. O yüzden birlikte onu açalım. Yani. Tamam o zaman şimdi bitirdiğimiz görevleri açalım şimdi burayı. Abim gitti. O yüzden bir abimin yanına gideyim ben. Abimden bir ayrıldım.
Belki bitiremem.
Arkadaşlar ben arada maç yapıyormuş. Ben de arada normal şeyleri açayım. Böyle farkında mısın? Kutular gözüküyor arkada. Sen de inşallah gelir, çok severim ben sende. Kutular gözükmesi çok güzel değil mi? Eskiden böyleydi her zaman. Böyle. Söyleyesiniz istem diye korkuyorum. Şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Ve şöyle. Kaç. Oley. Artık buna geldi. Zaman aldım hiper şarjı. Artık bununla da kasacağım. Ve bununla diyorum ya. Adı neydi? Colette'le. Başka bir şeyim kaldı mı? Hemen bir kontrol edelim.
Aa, bitirdim. Sırayla mı açacağız?
İlk sen aç. Sonra ben aç.
Çekecek.
Ne?
Çekecek.
Evet.
Şey.
Hemen arkadaşlar telefonu istersen şuraya koy. Buraya koy ki gözükmüyor. Yok. Direkt bırak. Görünüyor mu hiç bilmiyorum. Gözükmüyor. Ne geldi? Süper Ender. Gözüküyor mu? Gözükmüyor ki.
Hı hı, gözüküyor şimdi.
Ender. Şanssızlık getiriyoruz galiba. Videoyu kapatayım ben. Videoyu diyorum. Sen aç. Dörtlü taktiğini dedi sen. Destansı. Şey.
Sonra.
Ender. Dörtlü taktiğim de. Dört taktiği de işe yarıyor bazen. Destansı. Hadi güzel. Ah be, süper Ender. Sıra bende. Ender. Ender. Ben şanssızım ya.
Çünkü böyle açıyorsun.
Süper Ender.
Süper Ender'ı daha geçemedim. Çünkü öyle. Öyle değil kanalda.
Ben böyle efsane çıkarıyordum eskiden ya. Ne oldu?
Ne yapıyorsun ya?
YouTube'da gördüm taktikler.
Epic.
Destansı.
Boşa harcıyorsun bu arada 4 tane ateş var.
Ne yapayım? Böyle mi? Destansı. Aga be. Bir şey gelmedi. Üzüldüm. Efsane ve yani istiyorum ama inşallah yani bunlardan gelir ya. Geçen sezon hiç efsanevim gelmedi. Bundan da yıldız gücü geldi. Bayağı sinirlendim o gün. İnşallah bir daha öyle bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu da videomuzun sonundayız. Niye ben girdim şu an aşamaları bilmiyorum. Bye bye.